Merhabalar, bugünkü aracımız 2011 model Renault Scenic diye adlandırılan araç modeli. Aracın orijinal TomTom ekran yapısını çıkardık. Oraya bir Android cihaz entegre ettik. Entegrasyonla ilgili birçok detay var. Öncelikli konu aracın orijinal CD radyo şu anda konum mankeni çalışmıyor. Konnektör yapılarını yukarı taşıdık. Birebir karşılıklarını kullandık. Kesme biçme yok. Olası orijinaline dönüş yapıldığında kullanıcı herhangi bir problemle karşılaşmayacak. Bir önemli konu direksiyon kontrol tuşlarının cihaz üzerinde çalıştırılması. Sorunsuz bir şekilde çalıştırdık. Yine bir önemli konu joystick yapısı. Kolçaktaki joystick yapısının da birçok tuşu problemsiz bir şekilde cihaz üzerinde çalıştırıldık. Birazdan detaylarından bahsedeceğim. Cihazımızın USB kablolarını torpido içerisine çektik. İlgili kısımda flash bellek takılabilir nitelikte olacak. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye girecek. Boş ya da ileri vites alacağız. Otomatik devreden çıkmış olacak. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2011 model Renault Scenic diye adlandırılan araç modeli. TomTom ekran yapısını çıkararak bir Android cihaz koyduk. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Orijinal joystick yapısını çalıştırdık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Şimdi öncelikli konu, şöyle bir ana menüye dönelim. Direksiyon kontrol tuşlarının cihaz üzerinde çalışmasından bahsedelim. Sonrasında cihazımızın detay bilgilerinden bahsedeceğim. Sırasıyla joystick nasıl çalışıyor buradan bahsedeceğim. Direksiyon kumandalarının nasıl çalıştığını bahsedeceğim ve cihazımızın teknik özelliklerine sonrasında geçmiş olacağız. Öncelikli konu direksiyon kumandasının cihaz üzerinde çalışması. CarPlay'den, Spotify'dan bir müzik açtım. Ses açma, ses kısma, komple ses kısma, şarkı ileri geri tuşları sorunsuz bir şekilde sistemde çalışmış oluyor. Direksiyon kumandaları bu şekilde problemsiz çalışıyor. Şimdi joystick kısmında da birçok tuş çalışıyor. Örnek veriyorum, ekran karartma tuşu tek dokunuşla ekranı karartabiliyor. Bu tuş çalışıyor. Şöyle home tuşu, ana menü tuşu ana menüye atıyor. İlgili tuş kaynaklar arası geçiş tuşu olarak çalışıyor. Her dokunduğumda bir kaynağa geçiyor. Örnek veriyorum, radyoya getireyim. Bir daha dokunalım. AUX, iPod, radyo. Şu anda radyo istasyonları ekranımızda. Yine direksiyon kontrolleri burada da sorunsuz bir şekilde çalışır. Radyoda ilgili tuşlar ya da şarkı atlatma ya da radyoda kanal geçişleri olarak çalışır. İlgili dönen tuş. Map tuşu direkt navigasyona atıyor. Ona da örnek gösterelim. Dokunduğum zaman Apple telefonda Apple CarPlay atıyor ya da farklı bir uygulamaya geçiş için kullanabiliriz. Böyle her dokunuşta radyodan Apple CarPlay'e geçelim. Menü tuşu dediğim gibi ana menüye atıyor. Aracı çalıştırmamız lazım. Bu araçların maalesef Eco moda hızlı geçtikleri için çalıştırdım. Biraz gürültülü çalışıyor.
Video içerisindeki sesimi yükseltmeye çalışacağım. Direksiyon kontrollerinin çalışma prensibini gösterdik. Joystick de sorunsuz bir şekilde sistem üzerinde çalışıyor. Back geri yapıyor, menü ana menüye geçiş yapıyor. Dark ekran karanlık ayarını ayarlıyor. Map tuşu, bunu hangi tuşa ayarlarsak ona gidiyor. Farz misal şu anda radyodayız. Şunu şöyle kapatalım. Dokunduğumuz zaman otomatik Apple CarPlay attığımız için CarPlay moduna geçip ve CarPlay kısmına geçmiş olacak. Menü tuşu ana ekrana atmış olacak. Tekrar map'e geçelim. Şu anda CarPlay'deyiz. Menüdeyiz. Menüde şöyle bir operasyon yapsa harika olurdu. İlgili tuşu çevirerek uygulamalar üzerinde geçse, bunu yapmıyor. Sadece şarkı değiştirmeye yarıyor. Şu tuşta ise kaynaklarda eğer açık kaynaklar varsa ilgili tuşa dokundum. Radyoya geçtim. Örnek veriyorum ya da şöyle yapalım. Radyoya geçtik. Şöyle dokunduğum zaman açık sayfaları sıralayabiliyor ve bu sıraladıklarının arasında geçiş de yaptırabiliyor. Şu şekilde bir daha dokunalım. Örnek veriyorum. Şu anda video kısmında videoyu alalım ya da seçtik. Video kısmına geçti. Yani cihazın ergonomik olarak aracın uzak noktasında olduğu için ilgili tuşla birçok fonksiyonu yönetebilir durumdayız. Yani her durumda araç hareket halindeyken güvenlik ön planda olduğu için direksiyon simini elinden bırakmadan buradan joystickle birçok şeyi yönetebiliyoruz. Aynı zamanda joystick yapısı şöyle bir ayarlar menüsünde de çalışabiliyor. Şuradan çıkış yapalım. Ayarlar menüsünde şöyle dolaşabiliyor. Şu işleri yapıyor. Ya da yine kaynaklar arası geçişte bir müziği alalım. Şu anda müzik ikonundayız. Herhangi bir müdahale etmedim. USB'den müzik dinliyoruz. Şuradan şarkı geçişlerini yapabiliyoruz. Ya da şuraya dokunalım. Yine buradan geçişlerin tamamını gerçekleştirebiliyoruz. Gibi çalan şarkılara gelelim. Şu anda dahili hafızasına müzik çalıyoruz. Buradan da geçişleri, equalizer'ları vesaire geçişlerin tamamını sistem üzerinden gerçekleştirmiş oluyoruz. Şöyle arabacıyı stop edelim. Kontağı açalım. Çok gürültülü çalıştığı için araçlar video içerisindeki konuşma kalitem düşmemesi için bunu yapıyorum. Cihazımızda hızlı açılış ayarı da var ama standart olanı bu açılışta kalması. Dileyen kullanıcılar için de bir günlük uyku, 2 saatlik uyku gibi ayarlar da yapılabilir. O zaman kontağı her açtığınızda cihaz kaldığı yerden devam edecektir. Şu anda biz kullanıcılara olması gerektiği pozisyonda teslim ediyoruz aracı. Yani açılışta 30 saniye kadar beklersiniz Android altyapısının açılması için. Yine cihazımızın kullandığımız CAN bus interface'in avantajıyla ilgili yapıda Aracın sıcaklık derece, yani dış ortam sıcaklığında ilgili kısımda gösterebilir nitelikte. Tekrar toparlamak gerekirse aracın orijinalinden vazgeçmediğimizi söylemiştik. Soketlerini bozmadık, direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Joystick de çalışmış oldu. Yine kullandığımız bu CAN bus interface'in avantajıyla geri vitesi aldığımız zaman kameramız devreye girecek. Kullandığımız kamera analog HD bir kamera, derinlik, netlik ve açı verecek. Kamerayı konumlandırdığımız kısmı video içerisinde paylaşacağız. Şu anda tamponu görebilir nitelikte konumlandırdık. Şu trajektör desteği tekerleğin hareketlerine göre destekte yine kullandığımız CAN bus avantajıyla cihazımız üzerinde görüntülenebiliyor. İlgili referans çizgileri ise yine cihazın artı bir özelliği. Şuradan otopark çizgi genişliklerine göre ya da aracın genişliğine göre ayarlanabilir nitelikte. Kaydettiğimizde hafızasında kalacak. Trajektör desteği, arkasında da referans çizgi desteğiyle problemsiz bir park imkanı tanımış olacak. Boş ileri vites aldık. Otomatik. Cihazımızda şöyle bir artı da var. Bunu da telifsiz bir müzikte yapalım. Şöyle buradan CarPlay'e geçelim. CarPlay'de telifsiz bir müzikte yüksek sesle açacağım. Geri vitesi aldığımız zaman otomatik ses kısılmış olacak. Şöyle yapalım. Telifsiz bir müzik. Senaryo şu. Yüksek sesle müzik dinliyoruz. Geri vites alacağız. Geri vites aldık. Otomatik sesi kesti. Aracın park sensör diyaframları çalışmaya devam edecek. Hatta şöyle arkadaki araca yaklaşalım. Orijinal park sensörleri çalıştı. Ve ses kesildi. Boşa ileri vites alacağım. Müzik kaldığı ses tonuna devam etmiş olacak. İstop ettik. Biraz önce bahsetmiştim standart uyku modunu. Video içerisinde çok uğraşmamak için hızlı moda aldım. Onun da gösterelim. Kontağı açtığımız zaman cihazımız yeniden başlamayacak. Kaldığı yerden devam etmiş olacak. Böyle bir hızlı mod ayarı da var. Onu da cihazın menüsünde şöyle gösterelim. Çıkış yaptık. Ayarlar. Genele geldik. Şurada uyku zamanı 2 saatte şu anda ayarladım. Bunu uyku yok yaptığımız zaman standart gerçek modunda çalışır. 30 saniye kadar açılışı bekler. Diğer modlarda ise hızlı açılış yapmış olacak. Cihazımız aracı neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili ikon yardımıyla hem değişiklik yapabiliyoruz hem de satın alma seçenekleri sunmuş oluyor. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor.
İlgili ikona dokundum. Hiç ekrana dokunmadan kablosuz CarPlay yapısı çalışır. Başka neler kazandırıyor? Yine menüye dönelim. Menü üzerinden ya da şuradan kaynaklar arası geçişle yapalım. Sırasıyla radyo kısmı. Radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Şu anda Pulse Station, Virgin Radio gibi istasyonları ekranda görebiliyoruz. Buradan da yine joystick'ten değişime imkan tanıyor. Direksiyon kumandaları da kullanıma imkan tanımış oluyor. Navigasyon 3 türlü var cihazımızda. Apple CarPlay üzerinden cihaza internet paylaştırıp Android altyapısı üzerinden ya da GPS üzerinden de navigasyonu sunmuş oluyor. USB konnektörlerinin torpido içerisindeydi. Bu torpido takılmış USB konnektörlerine videolar ya da müzikler açabiliyoruz. Yine ekrandaki kalabalık yapmadan buradan göstermeye çalışayım. Müzik tarafına geldik. Müziklerimizi görüyoruz. Video tarafına geldik. Videolarımızı ekranda görebilmiş oluyoruz. Android işletim sistemli cihazımız. Android işletim sistemine cihaza internet paylaşımı yaptıktan sonra artık Play Store hesabı üzerinden ne kurulursa onları ekranımızda göreceğiz. YouTube ya da benzeri uygulamalara da erişim sağlamış olacağız. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Onu da yine ayarlardan şöyle aşağı doğru inelim. Burada joystick çalışır. Hakkında kısmına gelelim. TS18 platformu bu işin en stabil platformu. Cortex'in A55 işlemcisini kullanıyor. 1.6 GHz hızında. RAM 4 GB, 64 GB da dahili hafızası var ürünümüzün. TS18'in en büyük avantajı algılama güncelleme, yani şu ilgili kısımdan sistem iyileştirmelerini yapabiliyor. Cihazımız Android işletim sistemli ve 1.24'e 600'de IPS ekrana sahip. Ana menüye döndük. İlgili ikona döndük. Böylelikle joystick yapısını kullanımı kolaylaştıran bir altyapıda sorunsuz bir kullanıcı deneyimi kazandırmış olduk.